Arkamda gördüğünüz bu Ayasofya Camii Müzesi. Bundan bir ay önce buralar full tıklım tıklımdı. Keza aynı Uzungöl olsun, Ayder olsun. Buralar hep fulldü. Ama şu an Eylül ayı girmesi, o tarafta okulların açılması, bir de kışın, yazın bitimi olması sebebiyle iş onda bire kadar düştü. Yani siz de az çok görürsünüz. Önceden her yerde arabaları turistler dolaşırken şu anda öyle bir şey yok. Yani tek tük işte benim gibi sayılı kişiler geliyor şu anda. Şu anda 3 kişi getirdim mesela. Temmuz ortalarında olsaydı ben 9 kişi sadece getirmiştim buraya küçük arabayla. Büyük arabalar 16-17 kişi yani buraya otobüsler çekiyordu. Şuraya büyük otobüsler. Ama şu anda tabii sezon bitti denilecek seviyede. Suudi. Suudi Arabistan'da şu anda daha fazla. Bu işte diğer ülkelerin de onlara cezbetmesi mesela. Bosna da bizimle aynı iklim şartına sahip. Bunlar bu sefer orayı da görmek istiyor. Bundan da.
Zaten Mayıs'ın 15'inden sonra başlıyor bu turizm. Ağustos 25'inden sonra yavaşlar. Şu an onda bire düştü. Yani eskisi gibi değil. Yani görünen şu ki turizm bu sene güzel oldu ama bu ayın 15'inden sonra da tamamen kesilecek. Şimdi şu var, Suudi kesildi şu an. Suudiler tamamen kesildi. Sadece bizim burada değil, Uzungöl'de yok, Ayder'de yok. Efendim, Çal Mağarası mesela dolup taşardı. Şu an Allah'ın kulu yok orada. Yer bulamazsın burada. Yani 250-300 araba düştü 15 arabaya. Sen koy şimdi hesabını yap kafandan. Onda birden de az. Öyle çok azaldı.